Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün neler yapıyoruz, neler yapıyoruz arkadaşlar.
Pizza poğaça. Pizza poğaça.
Evet, pizza poğaça yapıyor Yusuf Ayaz. Nasıl yapılıyor dostum? Anlat bakalım.
Zeytin, kaşar peyniri, sucuk.
Ha. Ha, onu nereye koyacağız?
Fırına.
Fırına. Bunun içine koymayacağız mı önce? Ş- Şef sensin, ben karışmayayım sana da. Evet, Yusuf Ayaz. Piz.
Hepsi donat gibi yaptık burayı.
Evet, donat gibi yaptık arkadaşlar. Yusuf Ayaz pizza poğaça yapıyor. Arkadaşlar tutar mı dersiniz? Olur mu sizce? Olur mu Yusuf Ayaz? O, olur diyenler like atsın. Eğer Yusuf Ayaz bu işi çözer, Yusuf Ayaz bu işi becerebilir diyenler like atsın o zaman tamam mı?
Like atsın ama e, lamba gibi çekişle vursun.
Lamba gibi çekişle vursunlar mı like'a?
Evet.
Tamam arkadaşlar duydunuz. Lamba gibi çekiçle vuruyoruz like düğmesine. Neyse vururlar. Biz şimdi arkadaşlar Yusuf Ayaz pizza poğaça çekti canı. Sabahın köründe kalktı. Benim hiç böyle şeyler çekmiyor canım bu arada. <laughs> Yusuf Ayaz'ın Yusuf Ayaz'ın canı sürekli böyle şeyler çekiyor. Evet hepimiz seferber olduk.
Bir de e, bir de ım, maydanozlu poğaça da yiyebilirim ben.
Pizza poğaça yapıyoruz. Maydanozlu poğaça.
Evet.
Seviyor musun?
Bir de zeytinli poğaça. Bir de kaşarlı peynir poğaça.
Zeytinli poğaça.
Bir de sucuklu poğaça.
Süper. Olur.
Olur mu öyle?
Olur neden olmasın? Şimdi bunun içini ne zaman dolduracağız? Malzemeleri alıp gelip bunun içini mi dolduracağız şimdi?
Hı hı.
Tamam o zaman arkadaşlar biz malzemeleri almaya gidiyoruz. Geliyoruz. Sonra bunun içini dolduruyoruz tamam mı? Tamam hadi gidelim.
Hadi.
Evet arkadaşlar biz malzemelerimizi aldık geldik. Şimdi Yusuf Ayaz, Şef Yusuf Ayaz işin başına geçiyor. Zeytin evet koyuyoruz zeytinleri.
Koy. Koy içine onu.
Koy içine koyuyoruz. Evet. Harika. Zeytin koyuyoruz, sucuk koyuyoruz, salam koyuyoruz.
Bir tane
Bir de peynir mi koyacağız kanka?
Hayır, evet.
Tamam sen doldur.
Tamam, birazdan da peynirleri koyacağız. Şimdi Yusuf Ayaz.
Şuna koyalım.
Evet, hazırlıyor. Arkadaşlar sizce güzel olacak mı bu poğaça? Yusuf Ayaz'ın eli değdiği için bence Yusuf Ayaz'ın eli lezzetli değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bir yumurta pişiriyor sabahları var ya. Böyle bir şey yok yani. Yemediniz. Öyle bir yumurta yemediniz değil mi oğlum? Nasıl pişiriyorsun yumurtayı? <laughs> Adı neydi senin pişirdiğin yumurtanın?
Lafadan bu.
Evet, rafadan yumurta. Evet, Yusuf Ayaz rafadan yumurtayı öyle bir pişiriyor ki var ya böyle sucuklu sucuklu efsane bir lezzet. Tavsiye ediyorum şiddetle.
Ben de öyle koyacağım.
Tamam. Sen içlerini doldur oğlum.
Evet Yusuf. Sen poğaçanla ilgilen. Yusuf Şef.
Evet harikasın dostum. Evet bunu nasıl kıyıp da yiyeceğiz Yusuf Ayaz? Yenmez oğlum bunu müzeye falan koyalım.
Hayır.
Saklayalım bunları.
Hayır ya.
Yiyelim mi?
Evet.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz mideye de çok düşkünüz maşallah.
Evet.
Evet.
Karnın acıktıysa ben her şeyi yaparım sana.
Yapar mısın?
Evet.
Aferin. Arkadaşlara da yapar mısın?
Yaparım.
Arkadaşlara da yaparsan süper o zaman. Sen biliyorsun bu işi ya.
İkisini de koyayım yani.
Koy oğlum. Öyle devam et.
Koy tek tek koyabilirsin kafana göre koy.
Hepsinde olsun.
Hepsini dolduracaksın onların pizza poğaça.
Hı. Ama ona koyma. Diğerlerine de koy.
Ne?
Şu diğer içi boşlara da koy.
Tamam.
Evet, he, onlara da koy. Hepsini aynı şey <laughs> aynısına doldurma.
Dağıt ama.
Dağıtman lazım.
Dağıt. Eşit adaletli olsun.
Aynen aynen şey yap, parça parça koy.
Şöyle yapalım. Hı, böyle.
Tamam.
Onu da şuraya koy.
Arkadaşlar poğaçamız son sürat hazırlanıyor. Bakalım Yusuf Ayaz'ın elinden pizza poğaça nasıl olacak?
Hı hı. Tamam, zeytinlerini de
Ee, evet biz yedikten sonra size görüşlerimizi bildirelim tamam mı?
Tamam.
Oldu ya da olmadı. Yusuf Ayaz yapabildi ya da yapamadı deriz tamam mı?
Tamam.
Tamam o zaman arkadaşlara bir şey diyor musun?
Demiyorum, diyorum.
Ne diyorsun?
Ah, Kanalımıza, kanalımıza like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımıza da koskocaman like atmayı unutmayın lütfen.
Hayır ben beton gibi dedim.
Ha, beton gibi like.
Evet.
Evet arkadaşlar o zaman Yusuf Ayaz videoya beton gibi like istiyor. Bu videoya beton gibi like gelirse o zaman bir dahakinde ne yapacaksın? Kek mi?
Hayır.
Ne?
Hmm. Pancar poçu poçu çorbası.
Tamam arkadaşlar. Bu videoya beton gibi like gelirse bir dahakinde Yusuf Ayaz çorba yapacakmış. Anlaştık mı?
Evet.
Anlaştık. Tamam. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Bay bay. Bay bay yap oğlum sen de.
Bye bye. Zeynep bak.